Herkese merhaba. Dün Kulüpler Birliği Digitürk ve futbolcular için, ödemeler için bir açıklama yayınladı arkadaşlar. Dikkatle incelememiz ve anlamamız gereken bir açıklama aslında bu. Günlerdir ben burada yaptığım yayınlarda kulüplerin ne kadar zor durumda olduğunu, mutlaka çalışmalar yapılması gerektiğini anlatıyordum. UEFA ve FIFA'nın bağlayıcı kararlar alması gerektiğini düşünüyorum demiştim. Türkiye Futbol Federasyonu çalıştay yapması lazım, Digitürk'ün ödemeleri yapması lazım diye burada anlatmıştık. Nitekim artık kulüpler kontrol edilemez bir kriz içerisine girdiklerini fark edip önce yayıncı kuruluşla ilgili, sonra da diğer borçlarla, ödemelerle ilgili bir açıklama yaptılar. Yayıncı kuruluş kısmına bakalım ve birazcık geriye saralım. Sezon başında bir kriz yaşandı ve kulüpler çok ciddi tavizler vererek yayıncı kuruluşla devam ettiler. Bayağı büyük bir indirim yapıldı. Onun öncesinde de bir kur sabitlenmesi durumu vardı. Aslında yayıncı kuruluş Türkiye Ligi'ni yayınlama konusunda öyle çok da istekli değil. Birazcık siyasilerin devreye girmesi, birazcık geçmişteki ekonomik ilişkilerin işin içerisinde olması bu ihaleye girilmesini ve maçların yayınlanmasını sağlamıştı. Ama bugün küresel bir kriz yaşanıyor arkadaşlar. Çok büyük bir kriz yaşanıyor ve yayıncı kuruluş da açıkçası çok zengin, tamam belki de işte Katarlılara ait inanılmaz bir sermayeleri var ama bu noktada zarar etmek istemiyorlar. Zararlı bir işi devam ettirmek istemiyorlar. Onlar da yavaş yavaş tavırlarını koymaya başlamışlardı. Bugüne geldiğimizde koronavirüsle beraber yayıncı kuruluş ödemeleri durdurmuş durumda. Şimdi biz de Digitürk abonesiyiz. Biz de beinsports izliyoruz. Bizler paralarımızı öderken düzenli bir şekilde, ki buraya da bir formül bulacağını söylüyor yayıncı kuruluş. Yani biz sizin üyeliğinizi gelecek sezon, bu lig tamamlanmazsa gelecek sezona kaydıracağız vesaire şeklinde. Ama sonuç itibariyle bizler düzenli paraları ödüyorken yayıncı kuruluş kulüplere para ödemiyor. Üstelik oynanmış son 3 maçın parasını da ödemiyor. Bu çok önemli ve çok büyük bir kriz arkadaşlar. Kulüpler de tavrını koymuş durumda. Hatta orada inceden de bir tehdit var. O tehdidi de görmek lazım. Yani ödeme yapacaklarına, bu kararı değiştirip ödeme yapacaklarına inancımız tamam. Eğer böyle olmazsa sezonun tamamlanmasıyla veya diğer işte sözleşmedeki diğer maddelerle ilgili de endişelerimiz var diyor. Aslında yani siz bu ödemeleri yapmazsanız biz de sizin sezonu tamamlamanıza izin vermeyiz. Yani sizin yayınlamanıza izin vermeyiz şeklinde bir tehdit savuruyorlar. Bu nasıl çözülür? Bu şöyle çözülür. Siyasiler beIN Sports'un Türkiye'ye girmesinde ve bu maçları yayınlamasında aracı olmuşlardı. Onlar çok ciddi referans olmuşlardı. Böyle gerçekleşti. Yine onlar devreye girip bir orta yol bulup bu krizin çözülmesini sağlayacaklar. Aksi takdirde ben yayıncı kuruluşun geri adım atacağını zannetmiyorum. Kulüplerin çok fazla yaptırım yapabileceğini zannetmiyorum. Federasyon bu konuda zaten duymadım, görmedim, işitmedim, hiçbir şey yapmıyor, hiçbir faaliyet yürütmüyor. Federasyondan da çok fazla bir şey beklememek lazım. Bu sorunu bana kalırsa yine siyasiler çözecekler. İşin ikinci kısmı, Kulüpler şöyle bir açıklama yapıyorlar ki bu bir araştırma aynı zamanda, yani takriben dünya spor ekonomisi, futbolu, basketbolu, voleybolu, bütün branşları düşünün, %30'luk bir zarar içerisine girmiş durumda. Kulüpler de aynı şekilde. Bu da minimum, yani bence %30'dan fazla da Türkiye'de de kulüpler %30'luk bir zarar içerisine girmiş durumda ve oyuncularından, sporcularından %30'luk bir indirim bekliyor. Bu indirimi yapmazlarsa kulüplerin durumu çok zor. UEFA bu noktada bağlayıcı bir karar almadı bugüne kadar. Alma gibi bir düşüncesi de yok. Gidin anlaşın. Ben para ödemesi yapmayan, yani oyuncuların ödeme yapmayan kulüplere eskiden ceza veriyordum. Artık ceza vermeyeceğim diyor. Tavrı da kulüplerden yana. Oyuncularla uzlaşın diyor. Ama burada bağlayıcı bir karar çıkmazsa ben özellikle yabancı oyuncuların indirime çok sıcak yaklaşacağını zannetmiyorum. Veya kayda değer indirimler yapacağını zannetmiyorum. Kulüpler peki nasıl önlemini almışlar? Önce uzlaşın diyor. Yani eğer bizde devam etmek istiyorsanız bu %30 zarardayız biz. Siz de maaşınızdan %30'luk indirimi kabul edin diyor. Ha yok, bunu kabul etmiyorum diyorsanız da tamam, paranızı alacaksınız sonuç itibariyle. Ben yeni sezonun başına kadar ödeme yapmayacağım. Siz bundan kaynaklı da belki diğer normal mahkemelerde hakkınızı arayıp bu paraları belirli bir süre içerisinde faiziyle beraber alabilirsiniz. Ama UEFA'dan, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan, FIFA'dan hiçbir şey elde edemeyeceksiniz. Bu buraya kadar, bu süreye kadar beklemek zorundasınız diyor. Böyle bir açıklaması var. Tabii inşallah sulh içerisinde çözülür. Yani kulüplerin oyunculara rest çekmesi, UEFA'nın, TFF'nin çok fazla bu işe uğraşmaması çözüm değil. Burada bence bir karşılıklı toplantı yapılması lazım. Yani menajerler, oyuncuların temsilcileri, federasyonlar, UEFA ve kulüpler hepsi bir araya gelip organizasyon çok kötü bir noktada, kulüpler çok kötü bir noktada, bizim bağlayıcı bir karar almamız lazım. Her ülkede, her futbolcuda, her kulüpte uygulanacak standart bir karar almamız lazım demeleri gerekiyor veya böyle bir karar almaları gerekiyor. Bence kriz ancak bu şekilde çözülür. Bu iki önemli boyut, yani Türkiye Kulüpler Birliği'nin yapmış olduğu bu önemli açıklamadaki bu iki önemli bölüm açıkçası zaman içerisinde nasıl gelişecek bilemiyorum ama Süper Lig'in de kaderini belirleyecek diye düşünüyorum. Ha şunu da ekleyeyim yayıncı kuruluşla ilgili olarak. Eğer Digitürk'le beIN Sports'la ilişki koparsa bundan sonraki süreçte ne olur? Bundan sonraki süreçte ben bir kuruluşun mevcut ekonomik koşullarda tek başına Süper Lig'in yayın hakkını gösterebileceğini zannetmiyorum. Çünkü bir kere TFF 1. Lig'de var ve bütün maçlar yayınlanıyor. Orada da bütün maçlar yayınlanıyor. Süper Lig'de de yayınlanıyor. Bir de bunun Euro Ligi var. O yüzden bir kanalın veya bir kuruluşun bu işi göğüslemesi çok zor. Ben bir konsorsiyum oluşacağını düşünüyorum. 2-3 medya grubu bir araya gelip maçları beraber toplamda 4-5 kanaldan yayınlayacaklar diye düşünüyorum. Ancak bu şekilde bir çıkış olur. Bireysel anlaşmalar olabilir mi? Galatasaray bir kuruluşta, Fenerbahçe bir kuruluşta vesaire. Olamaz. Niye olamaz? Çünkü bu durumda da işte diğer kulüpler, yani Kim? Mesela Başakşehir yayın geliri elde edemez veya işte Sivasspor yeterince yayın geliri elde edemez. Onların yaşama şansı çok fazla kalmaz. Bu anlamıyla böyle bir tavrın da olacağını düşünmüyorum. Toplu bir şekilde Süper Lig yine bir konsorsiyuma 4-5 medya kuruluşuna aynı anda satılacaktır diye düşünüyorum. Yayını izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka bir yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza çok dikkat edin. Lütfen dışarı çıkmayın mecbur kalmadıkça. Kanalıma abone olmayı ve yayınları beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.